Merhaba, ben Muzaffer Ege Acar. Bugün 3. sınıf tıp fakültesi derslerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, daha önce 1. sınıf ve 2. sınıf tıp fakültesi dersleriyle ilgili videolar çekmiştim. Bu video aslında o iki videonun birleşmesi, derslerinin birleşmesi gibi bir durum ifade ediyor. Bu dersler birleşirken bunlara ilaveten sadece bu derslerde görülen patolojiler eklenmiş olarak düşünebilirsiniz. Aslında 1. ve 2. sınıf bize insan vücudunun işleyişini anlatırken 3. sınıf bu işleyişteki bozuklukları, hastalıkları yani patolojileri bize anlatıyor. Dolayısıyla aslında 3. sınıfı bir devam olarak görebilirsiniz. Yani devam olarak görebilirsiniz derken 1. ve 2. sınıftaki maalesef ki yeterli altyapımız olmadığı durumlarda 3. sınıfta çok zorlanacağımızı ben size şimdiden söyleyeyim. Ama 1. ve 2. sınıfı güzel geçmiş, keyifli geçmiş, yani en azından bir şeyleri öğrenerek geçmiş olan arkadaşlarımız için 3. sınıfın beklediklerinden daha kolay olacağını ben söylemek isterim. 3. sınıfta da arkadaşlar 6 kurulumuz var. Yine yıl içinde düzenlenmiş, dağılmış şekilde bu kurullar. Ve 6 kuruldan ilk olarak solunum dolaşım kuruluyla başlıyoruz yine her zamanki gibi. Bu kurulun dersini şuraya yazdım. Orada yazıyor olacak. İnşallah editle koyacağım. Bu kurulda hani farklı olarak göreceğimiz göğüs hastalıkları ve kardiyoloji var. Bu kurulda en keyifli kısım belki de hani göğüs hastalıkları olabilir. Hani göğüs hastalıklarında tipik, atipik, tipik pnömoni etkenleri, efendime söyleyeyim. Bu kurulda biz kendi üniversitemizde kliniklerde gözlemci olarak stajlar yapmaya başlamıştık açıkçası. Yani 3. sınıfta başlamıştık bu sürece. Dolayısıyla bizim açımızdan çok keyifliydi. Bunun yanı sıra burada hatırladığım kadarıyla farmakoloji yükü biniyor 3. sınıfta. Farmakolojide 1. kuruldan itibaren başlıyorsunuz. Antibiyotikler, işte efendime söyleyeyim ağrı kesiciler, onun yanı sırasında kardiyak etkili olanlar, kardiyak etkisi olanlar, işte kardiyak etkili ilaçlar, dijitaller, digitoksinler gibi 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 şeyleri gördüğümüz yerde 3. sınıf oluyor aslında. Kurul 2 kısmına geldiğimizde kurul 2 kısmında da kan ve lenf hastalıkları kurulu bizi bekliyor olacak. Kan ve lenf hastalıkları kurulunun derslerini de tam olarak şuraya falan editlemeye çalışacağım. Orada görebilirsiniz. Burada da dikkatimizi çeken dersler olarak histoloji, iç hastalıkları, kulak, burun ve boğaz olabilir. Burada kan ve lenf hastalıkları arkadaşlar çoğunlukla bir kan hücresinin yapımında veya lenfositlerin yapımındaki hatalardan kaynaklandığı için buradaki arka plandaki histoloji yani akışı bilmemiz çok önemli. Tabi bunların kan ve lenf hastalıkları da iç hastalıklarına sebep olacağı için iç hastalıkları dalı burada ders olarak ön planda oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla Bu ders biraz daha birinci sınıfta öğrendiğimiz işte vücudumuzun fizyolojisi gibi kısımlarla doğrudan daha ilişkili oluyor. Bunda da bu kısma dikkat ettiğinizde histoloji ve iç hastalıkları kısmını öğreniyor olacağız. Yani dediğim gibi ikinci sınıfın devamını öğreniyor olacağız. Burada biraz daha birinci sınıf var tabii. Üçüncü kurula geldiğimizde arkadaşlar enfeksiyon ve toplum sağlığı. Arkadaşlar biz burada derslerini yine tam olarak şuraya koymaya çalışacağım. Ama biz burada ne gördük? Biz burada biyoistatistik, halk sağlığı ve aile hekimliği görmüştük. Halk sağlığı ve aile hekimliği aslında biraz keyifli dersler. Yani sohbet kıvamında geçen dersler olurken biyoistatistik burada bayağı bir detaylanıyor artık. Bu noktada artık biyoistatistiğin bir de yanlış hatırlamıyorsam son dersi, artık bundan sonra daha fazla biyoistatistik görmüyoruz. Dolayısıyla biyoistatistik burada artık bilimsel çalışmaların güven aralığını hesaplayabileceğimiz kadar öğrenmemiz gerekiyor. Yani bir bilimsel araştırmayı okuduğumuzda sayıları alıp formülize ettiğimizde evet bu bilimsel araştırma kurallara uygun yapılmıştır veya yapılmamıştır diyebileceğimiz şekilde biyoistatistik bilmemiz bizden bekleniyor. Arkadaşlar kurul 4'e geldiğimizde sindirim sistemi. Sindirim sistemini de tam olarak şuraya ders programını bırakacağım. Burada da aslında şey kadar zor değil burada. İkinci sınıftaki kadar zor değil. Kurul 3. Sınıfın kurul 4'ü. Yani sindirim sistemi kurulu 3. sınıfta 2. sınıf kadar zor değil arkadaşlar. Bundan korkmayın. Niye biliyor musunuz? Burada biraz daha patolojisine odaklanıyoruz. Patolojisine odaklanırken mekanizmasına odaklanıyoruz. Mekanizmasına odaklanıyoruz. Onun dışında cerrahi kısımlara biraz daha odaklanıyoruz. Çözüm üretiyoruz. Ve bu çözümlerin hangi koşullarda gerçekleşeceğinden konuştuğumuz bir kurul oluyor kendisi. Dolayısıyla 2. sınıftaki kadar zorlanacağınızı ben düşünmüyorum. Kurul 5'e geldiğimizde kurul 5 kas, iskelet, sinir, duyu kurulu. Bu kurul 5'in de hemen şuraya ders programını, derslerini, içerdiği dersleri bırakıyor olacağım. Burada da farklı olarak dikkatimi çeken nöroloji, fizik tedavi ve rehabilitasyon, psikiyatri, dermatoloji, beyin ve sinir cerrahisi var. Arkadaşlar ben kurul 5'te şu konuda zorlandım. Kurul 5'te anatomi bilgim biraz zayıftı benim. 1. ve 2. sınıfta aldığımız anatomiden sonra benim anatomi bilgim zayıftı. Niye? Online dönemler geldi. İşte okulumuzun yeni olmasından dolayı bazı modelleri gördük, bazılarını göremedik vesaire vesaire. Dolayısıyla anatomi kısmında biraz sorun yaşadım ben. Dolayısıyla kurul 5'te ben zorlandım. Ama aynı şekilde dediğim gibi arkadaşlar hep 1. ve 2. sınıfta iyi olanlar 3. sınıfta çok iyi olmaya devam edecekler. Çünkü gerçekten devamı. Anatomisi iyi olan kurul 5'in kas, iskelet, sinir ve duyu bloğundan, kurulundan zorlanmadan geçecektir.
Kurul altı. Kurul altı endokrin ve genitoüriner sistem. Derslerini tam olarak şuraya yazmaya çalışacağım yine arkadaşlar. Bu dersler arasında dikkatimizi çeken neler olmalı? Kadın hastalıkları ve doğum, iç hastalıkları, iç hastalıkları burada ikiye ayrılıyor. Nefroloji ve endokrinoloji, onun yanı sıra üroloji. Burada kadın hastalıkları ve doğumda doğumun süreçlerini öğrenirken iç hastalıklarında böbreğimizin en küçük yapı taşı olan nefronun patolojilerini ve nefrona dair bilgiler öğreneceğimiz ders nefroloji. Endokrin kısmında da hirşutizm olur, tip 2 diyabet olur gibi hormonal hastalıkları öğreneceğimiz kısım olurken üroloji kısmı üriner sistemimizdeki patolojileri, böbrek taşı, sistit gibi patolojilerin oluşumlarını öğreneceğimiz dersin adı oluyor. Arkadaşlar benim 3. sınıfın dersleriyle ilgili vereceğim bilgiler bu kadarken 3. sınıfın geneliğiyle ilgili sizlere birkaç şeyden bahsetmek isterim. Bunlar nelerdir? Arkadaşlar 3. sınıf gerçekten de söylediğim gibi 1. ve 2. sınıfı iyi olan birisinin 3. sınıfta zorlanma olasılığı gerçekten çok düşük. Yani yok neredeyse. Bunun yanı sıra 3. sınıf bizim son olarak stajyer doktor olmadan önceki son sınıfımız. Dolayısıyla hastanede değil de okulda bulunacağınız son sınıf. Gerçekten daha önce de bunun hatırlatmasını yapmıştım ama gerçekten olabildiğince okulda görev almaya çalışın. Okul arkadaşları edinmeye çalışın. Çünkü hastanedeki çalışma ortamınız biraz daha dar olacak. Çalıştığınız insanlar öğrenci değil, çalışan insan olacak, personel olacak. Dolayısıyla okuldan olabildiğince faydalanmaya çalışın 3. sınıfta. Bunun yanı sıra arkadaşlar 3. sınıfa dair en sevdiğim özelliği şuydu. Kendinizi doktor gibi hissetmeye başladığınız sınıf olacak 3. sınıf. Niye biliyor musunuz? Şöyle ki arkadaşlar artık hastanede bulunmaya başlıyorsunuz. Tamam, evet, belki hiçbir şey yapmayacaksınız ama klinik gözlem stajlarınız olacak. Dolayısıyla az önce saydığım bütün şeylerin, derslerin kliniklerine gideceksiniz ve orada hocalar ne yapıyormuş göreceksiniz. Dolayısıyla 3. sınıfın kıymetini bilin. Olabildiğince verimli bir 3. sınıf geçirmeye çalışın arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Takip edin lütfen. Beğenin ve beğenmezseniz de bunun sebebini lütfen yorumlarda belirtin. İyi şeyleri de belirtebilirsiniz. Sorularınızı da belirtebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günlerde kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.